Allah razı olsun.
Bunu.
Şu bebekler de çok ilginçtir.
Biz şunu görmedik.
Burada birçok şeyi görünce bazı kişilerin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayabildim.
Burayı gezmek çok istiyordum ve gezdim. Çok güzel şeyler var. Çok güzel hatıralar falan var.
Müslüm Gürses Müzesi'ni gezdik. Çok güzel bir yerdi. Müslüm Gürses'le ilgili hayatından bir parçalar da olsa öğrendik. Elbiselerini, kıyafetlerini, eski anılarından biriken şeylerini gördük ve çok güzel bir müzeydi. Herkese tavsiye ederiz.
Müslüm Gürses'in elbiselerini gördük, ayakkabılarını gördük, anılarını gördük. Herkese
Eski anılarını bize hatırlattı.
Evet. Kaçırmasınlar. Kaçırmasınlar, fotoğraflarını gördük. Görüşürüz.
El sallayın.